Evet kıymetli dostlar, herkese hayırlı günler. Bugün Espiye'mizde güzel bir insanımızı, kardeşimizi ziyarete geldik. KEMALOĞLU Otomotiv, Sayın Sercan kardeşim.
Merhaba, hoş geldin Ali Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E, KEMALOĞLU Otomotiv, e, şu anda oradayız. Espiye'mizde yeni açılan bir işletme. Kendisini size tanıtacağız inşallah. Öncelikle Sercan KEMALOĞLU kimdir? Kısaca kendinizi bir tanıtın dostlarımıza. Ondan sonra yaptığımız işi, neler yapıyoruz onu paylaşacağız inşallah.
Ee, ben Sercan KEMALOĞLU, bin dokuz yüz seksen beş İstanbul Zeytinburnu doğumluyum. Ee, doğma büyüme Zeytinburnu'nda yaşadım, Zeytinburnu'nda ikamet ettim. Ee, yirmi iki yıl boyunca otomotiv sektöründe çalıştım. Yine aynı şekilde Zeytinburnu'nda. Ee, aslen Espiyeliyim, buralıyım. Ee, İstanbul'da doğduk, yaşadık ama bir ayağımız devamlı buradaydı. Yani ailemiz, dedemiz, atamız burada olması sebebiyle e, Espiye Arpacık köylüyüm. E, dediğim gibi bir ayağımız buradaydı. E, yılın en az bir ayını her yıl burada geçirdik. E, çocukluğumuzdan beri gayet mutlu bir şekilde. E, İstanbul'da otomotiv sektöründe e, yirmi bir yıl çalıştım. E, bunun on sekiz yılı Volvo markasındaydı. En son Volvo markasında emekliliği hak edişimle beraber artık e, memlekete dönüşün zamanı geldiğini düşündüm. E, ki zaten hani bilirsiniz ki bizim kültürümüzde e, bu bir örf adet gibidir. Hani emekli olan e, <laughs> memleketine gelir yerleşir. Ben biraz e, erken bir zamanda geldim, öyle söyleyeyim. Hani yaş olarak erken geldim. E, çünkü hani burayla ilgili hem Espiye ile hem kendi e, kendim iş hayatımla ilgili planlarım vardı. E, otomotiv e, sektöründe e, böyle güzel bir tesis servis kurup e, güzel bir yerde hizmet vermek düşüncesindeydim. Burada tabii
Şu anda bulunduğumuz lokasyon nedir?
e, Espiye Sanayi Sitesi'ndeyiz şu an. Espiye e, Oto Sanayi Sitesi'nde tam merkezindeyiz. E, burada daha önce kurulmuş, işletilmiş bir tesisi devraldım. E, Castrol yetkili servisiyiz. Yani Castrol'ün Kast Oto servisiyiz. Giresun'daki tek Castrol yetkili bayi biziz. E, Türkiye'nin tüm illerinde Castrol'ün yetkili bir bayisi var idi. Giresun'da yoktu yalnızca.
Şu anda KEMALOĞLU Otomotiv.
Evet, onun da e, sağ olsunlar değerli iş ortağımız Castrol markası, Castrol firmasıyla anlaşarak, görüşerek burada bu tesise hizmete aldık. Ee,
Peki burada dostlarımızın da merak ediyor, neden İstanbul değil de Espiye?
neden İstanbul değildi Espiye? Şöyle ki başta dediğim gibi, az önce dediğim gibi hani zaten bizim bir memleket hasretimiz, bir memlekete dönüş planımız oluyor. Zaten işte bizden öncekiler, büyüklerimiz, sizin büyükleriniz, yani bildiğimiz e, tüm etrafımız, çevremiz e, yeri zamanı geldiğinde Allah nasip ederse memleketine döner. Hayatını burada devam ettirir. E, artık ben de hani İstanbul'un o kalabalık ve kargaşasından sıkılmış ve dediğim gibi yine çocukluğumuzun geçtiği köyümüzde, Espiye'mizde e, burada daha iyi olacağını düşündüm. E, Aynı şekilde e, Espiye'mizin böyle bir tesise, böyle bir servise ihtiyacı olduğunu e, biliyorum. Çünkü hani yıllardır geliyorum, gidiyorum, işte yazın buradayız. E, özellikle gurbetçilerin akın ettiği Haziran, Temmuz, Ağustos tarihlerinde e, sanayi, sanayideki ve etraftaki e, işletmelerin e, yeterli olmadığını, ihtiyaçlara tam anlamıyla cevap veremediğini e, görmekteyim. E, buradaki
KEMALOĞLU Otomotiv şimdi bu işletmelerin veremediği hizmetin devamını konuda kapsayabilecek mi peki?
e, şöyle
Hangi tür araçlar burada neler yapılabiliyor mesela? Hangi tür araçlara?
şöyle Avrupa otomobillerin, Avrupa araçların e, tümüne hizmet vermekteyiz. E, şu an yalnızca hani Tofaş e, ve e, Ford Kamyonet diye hitap ettiğimiz yerel araçlar, bunlara bakmıyoruz. Diğer Avrupa araçların hepsinin bakım, onarım, e, motor, mekanik, elektronik e, ihtiyaçları karşılamak durumundayız. Zaten e, bu konu bizim uzmanlık alanımız. E, aynı şekilde yine İstanbul'dan e, bir teknisyen, e, mekanik bir teknisyen arkadaş e, getirdim bizimle beraber çalışması için. E, gayet e, yetkin, yirmi beş otuz yıllık bir tecrübesi olan, eli becerikli, e, iyi bir ustamız. İki aydır zaten beraberiz. Oldukça kendisinden ve hizmetlerinden, çalışmasından e, memnunuz. E, çok güzel işler çıkartıyor. E, biz de kendi bilgi birikimimizi katarak yine burada tesisimizi büyütmek adına başka bir kardeşimizi daha e, aramıza alıp istihdamı artırıp hem burada e, iş potansiyelimizi geliştirip e, gelen taleplere daha hızlı, daha etkin cevap vermek noktasında e, işimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Şu an her şey gayet güzel gidiyor. E, dediğim gibi ben uzun yıllardır bu sektördeyim. Bunun on sekiz yılı Volvo markasına geçti. Volvo markasında satış sonrası hizmetlerde, yani servis kanadında tüm departmanlarda çalıştım. E, süreci A'dan Z'ye e, çok iyi biliyorum. Öyle söyleyeyim. Hani bu konuda çok işi çekirdeğinden tabii masa bakları bir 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 çıka çıka çıka, yani işin stajyerliğinden, çıraklığından başlayarak ustalığını, usta öğreticiliğini, daha sonra işte yönetim tarafında bulunarak e, servis hizmeti noktasında e, tüm süreçleri en iyi şekilde yönetiyoruz.
İşi çekirdeğinden biliyorum diyorsun. Evet. Bu arada e, lafını kesiyorum valla. E, şimdi Sercan kardeşim anlatırken e, arka tarafımızda da bayağı bir e, elinizde almış olduğunuz şeyler var.
<laughs> Evet, evet.
Bunları dostlarımıza e, anlatmanız mümkün mü acaba? Şu ayağa kalkalım e, tek tek bakalım şimdi.
Tamam.
Evet, şimdi bu almış olduğunuz plaketler nelerdir, nerede alınmış?
Ya e, sa- sanırım iki bin on yedi yılıydı. E, servis müşteri memnuniyeti ve e, iki bin on yedi yılı e, servisler kategorisi birinciliği, e, Arkas grubundayken, Arkas Volvo'dayken, e, iki bin on sekiz olması lazım. E, yine üç ödül bir arada, müşteri memnuniyeti servisler tarafı e, ödülleri, kendi işte iç burada başkanlık ödülüymüş. Ha, bu işte plaza olarak hem satış hem servis şeklinde aldığımız bir ödül sebebiyle bir de başkanlık ödülümüz var.
Yine iki bin yirmi yirmi iki olabilir. E, servis tarafıyla ilgili bir başarı ödülü, birincilik ödülü. Yine iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört olabilir. E, öyle bir ödül. Şimdi dediğim gibi bir markada uzun yıllar çalışınca e, edindiğimiz tecrübe, bilgi, birikim, e, iş konusunda işimize özen göstermemiz, sahip çıkmamız, e, tabii e, bunlar şimdi hep başarıyla ödüllendirildi. E, bizim için de gurur kaynağıdır. Volvo gibi dünya markasında bu gibi
Bu ödüller de buraya gelen dostlarımızın güzel bir nişanesi olarak sizi <laughs> takip edecekler inşallah. Burada yani hepsi zamanla alınan bilgi birikimlerinin burada dostlarımıza yansıması olacak inşallah.
inşallah sağ olsunlar. Evet. İnşallah. Şimdi amacımız zaten işin ticari tarafından ziyade biraz daha hani böyle hizmet odaklı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi uzun süre, o kadar uzun süre müşteri memnuniyeti odaklı, hizmet odaklı çalıştığımız için artık bu bizim e, zihnimize işlemiş durumda. Hani buraya gelen müşteriyi ben e, ticari anlamda bundan ben para kazanır mıyım dışında ben bu müşterinin, bu vatandaşın işini nasıl görürüm? E, nasıl bunun işini çözerim, nasıl mutlu eder ve buradan uğurlarım, o şekilde e, düşünüyorum. E, dediğim gibi şimdi kırk yıl gurbetçilik hayatı yaşadık. E, buradan buranın yerel halkı olsun, dışarıdan gelen gurbetçilerimiz olsun, burada birisinin bir ihtiyacını, bir arıza, bakım, onları mekanik birini buradan işini hızlı bir şekilde çözüp mutlu bir şekilde buradan uğurlamak bizim için gurur olacaktır gerçekten. Zaten dediğim gibi Espiye'ye e, iş yeri açmamın, Espiye'de kuruluş yapmamın en büyük sebebi budur. İstanbul'da da devam edebilirdik ve yani Volvo markasından ayrılmayabilirdim ama dediğim gibi hani burada da e, böyle bir tesise ihtiyaç olduğundan eminim. Yani böyle bir e, insanlar hani buradan şimdi herkesin vakti zamanı değerli. Neden buradan Giresun'a gitsinler? yirmi yirmi beş kilometre öteye, neden Bulancak'a, orada veya Trabzon'a gitsinler? E, buranın yerel halkı e, veya işte gelen dışarıdan gelen, Bursa'dan, İstanbul'dan gelen, İzmit'ten, Sakarya'dan gelen gurbetçilerimiz e, neden işi burada çözülemesin de çekiciyle bir başka noktaya e, gitsin. E, bu gibi şeylerin önüne geçmek adına e, hem işte kendimizi geliştirmek, buradan istihdam sağlayabilip e, buralı iki kardeşimize burada iş kapısı olabilirsek ne mutlu bize. Dediğim gibi yolda kalmış bir gurbetçi ailemizin işini hızlı ve güvenli bir şekilde çözebilirsek ne mutlu bize.
Peki bu dostlarımıza yolda kalmış dediniz. İnşallah kimse yolda kalmaz ama bunlara çekici hizmeti vermeniz e, var mı böyle planların içerisinde?
İnşallah kimse kalmaz, evet. Şöyle, şimdi dediğim gibi burada bir buçuk iki aylık bir e, kuruluşuz. E, geliştirmek noktasında planlarım var. Aynı şekilde yedek parça hizmeti de bunu da düşünüyorum, bunu da sağlamayı düşünüyorum. Çünkü hani dışarıya bağlı kalmayalım, Giresun'dan, Trabzon'dan parça beklemeyelim. E, çekici dediniz, o da zaten e, ana temalardan biri benim için. E, hızlı bir şekilde, etkin bir şekilde e, yolda kalmış insanlara yardımcı olmak için çekici de e, hizmet vermeyi de planlıyorum. Bunlar hep e, dediğim gibi Ali Bey, e, planlarım içerisinde. Biraz zamana ihtiyacımız var.
İnşallah.
Biraz gidişatı görmek, buradaki havayı koklamak, e, anlamak lazım.
Buna göre gerekli aksiyonlar alacağım.
Kıymetli dostlar, şu anda Kemaloğlu Otomotiv'in yedek parça bölümündeyiz. Ürünlerimizi buradan temin edebilirsiniz. Ayrıca aracınızın tüm yedek parçalarını da buradan temin edebilirsiniz. Evet Sercan kardeşim, burada hangi ürünlerimiz var, neler var? Bunları da dostlarımıza tanıtarsak,
Burada madeni motor yağı, şanzıman yağı, direksiyon yağı, fren hidrolikleri gibi yağ grubumuz mevcut. Aynı zamanda yine karışık otomobillerin Avrupa grubunun bakım, onarım, filtre, disk, balata grupları mevcut. Yedek parçamızı biraz daha genişleteceğiz, biraz daha büyüteceğiz. Dediğim gibi zamanla ihtiyaç durumunu gördükçe, neler gerekli onları tespit ettikçe yedek parçamızı biraz daha genişleteceğiz.
yani kendi ihtiyaçlarını da buradan gidebilirler. Yani alıp.
Tabii evet, tabii. Dışarıda yedek parça satışımız mevcut.
Evet dostlar, sizler de Kemaloğlu Otomotiv'e gelerek e, istediğiniz ürünleri, aracınızla alakalı eşyaları buradan temin edebilirsiniz. Araçlarınızın olmazsa olmazları, motor yağları, her şey burada mevcut. Kıymetli dostlarımız, Kemaloğlu Otomotiv'de Sercan kardeşimizle sizlere kendisini tanıtmaya çalıştık. Son olarak kendisine sizin adınıza bir söz almak istiyorum. Ee, Espiye T V'den bu videoyu izleyenlere yüzde on indirim yapıyor muyuz?
Ee, sizin güzel hatırınız için yüzde on beş olsun indirim, indirimimiz.
Ben de e, Espiye T V adına size teşekkür ediyorum. Tüm dostlarımıza Kemal Otomotiv'de Sercan kardeşimizin yanına geldiğinizde Espiye T V'den geldiğinizi söylediği zaman aracınızın her türlü bakımı yapılacak ve son olarak yüzde on beşte indirim alacaksınız.
Ben teşekkür ederim.
Kendisine teşekkür ediyorum. İşlerinde başarılar, yolun açık olsun.
Çok sağ olun.
Hedeflerinize ulaştınız inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Rabbim inşallah yolunuzu açık eylesin diyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
E, dostlarımıza e, bir şey söylemek ister misiniz son olarak?
Öncelikle nazik ziyaretiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, tüm dostlarımıza, tüm hemşehrilerimize e, layıkıyla bir hizmeti borç biliriz. E, bahsettiğim gibi e, burada otomotiv sektöründe servis tarafıyla ilgili e, tüm gereksinimleri karşılayacak e, şekilde bir e, tesis oluşturduk. E, daha iyi olacağız. E, yerel halkımıza, hemşehrilerimize, gurbetçilerimize, herkese e, iyi bir hizmet vereceğiz. E, şimdiden herkese e, bunun sözünü veriyorum. E, herkese bekleriz.
Yolunuz açık olsun İnşallah.
Çok sağ olun.